Mustafa Kemal otomobiliyle Amasya'ya girerken, Amasya Mektebi Sultanisi öğrencileri yollara dizilmiş, Mustafa Kemal'in geçen otomobilini alkışlıyorlardı. Mustafa Kemal'i karşılamaya gelen Vaiz Abdurrahman Kamil Efendi'nin elini öpmek için uzandığında vaiz, "Estağfurullah paşa oğlum" dedi, eline çekti. Amasya Müftüsü Hacı Hafız Tevfik Efendi, "Paşam gazanız mübarek olsun" dedi. İftardan sonra Mustafa Kemal Amasyalılara şöyle seslendi: Aziz Amasyalılar, padişah ve hükümet itilaf devletlerinin elinde esir durumdadır, memleket elden gitmek üzeredir. İttihatçılık, İtilafçılık bitmiştir. El ele verip vatanı kurtaracağız. Ertesi gün Mustafa Kemal ve arkadaşlarıyla Vaiz Kamil Efendi camiye gittiler. Kamil Efendi vaizini verip, hep beraber Mustafa Kemal Paşa etrafında topanarak vatanı kurtaracağız, Allah gazamızı mübarek eylesin, dedi ve bitirdi. yirmi Haziran Cuma günü Mustafa Kemal'in isteğiyle Amasya Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti otuz bin kişinin katıldığı bir miting yaptı. Mitingde konuşan Mustafa Kemal milleti direnişe çağırdı. yirmi bir ila yirmi iki Haziran'da Amasya Genelgesi hazırlandı. Mustafa Kemal Paşa, milli mücadelenin gerçek anlamda başlangıcı sayılabilecek Amasya Tamimini yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde yayınladı. Amasya'dan ayrılıp Tokat'a gitti. Amasya'da kaldığı on dört günde Türk devriminin temellerini attı. Buradan Erzurum'a geçen Mustafa Kemal, Erzurum Kongresi'nde aldığı kararlarla, vatanın milli sınırlarını ve bağımsız Türk Cumhuriyeti kararlarını ilan etti. Buradan Erzurum'a geçti. Erzurum'da yaptığı kongrede, kararları aldı. Mustafa Kemal Paşa, yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'a gitmek üzere yola çıktı. Erzurum'dan ayrıldı. iki Eylül'de Sivas'a gelen Mustafa Kemal Paşa'nın otomobili şehre girince büyük bir kalabalıkla karşılaştı. Sivas Kongresi'ndeki görüşmeler, dört Eylül'den on bir Eylül'e kadar sekiz birleşim gerçekleştirilmiştir. Sivas Kongresi, aldığı kararları millete ve bütün dünyaya duyurmak üzere on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda bir beyanname yayınlayarak çalışmalarını tamamlamıştır. Şu esaslara yer veriliyordu. Mondros sınırları, vatan sınırıdır, milli mücadele, Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilerek sürdürülecektir. Millet ve memleketin geleceği hakkında alınacak bütün kararları yeni meclis denetimine sunması zorunludur.
Sivas'ta kadınların kurduğu Anadolu Kadınları Müdafaa Vatan Cemiyeti Yönetim Kurulu Mustafa Kemal Paşa'ya telgraf çekerek, "Biz savaşa hazırız," mesajı verdiler. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dokuz, Mustafa Kemal Paşa Mucur'dan hareket etti ve Hacı Bektaş'a geldi. Geceyi Çelebi Cemalettin Efendi'nin misafiri olarak geçirdi. Ertesi gün Hacı Bektaş Türbesi'ni ziyaret etti. Cemalettin Efendi, Mustafa Kemal Paşa'nın başlattığı Milli Kurtuluş Hareketi'ni desteklediklerini açıkladı. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz on dokuz, Kemal Paşa Kırşehir'den Kaman'a geldi. Geceyi burada geçirdi. Denizli ve çevresinden gelen binlerce kişi İzmir'in işgalini protesto etmek için toplandılar ve büyük bir miting yaptılar. Dikmen sırtlarından Ankara'ya girdiler. Kente girdiklerinde halkın büyük sevgi gösterileriyle karşılandılar. Mustafa Kemal Paşa'nın Ankara'ya gelişinde, Seymenler otomobili durdurup kurban kestiler. Harman yerinde hükümet ileri gelenleri de Mustafa Kemal Paşa'yı burada karşıladılar. Hacı Bayram Veli'nin türbesi ziyaret edildi, dualar edildi. beş Nisan bin dokuz yüz yirmide Osmanlı yönetimi Mustafa Kemal Paşa'nın katledilmesine ve on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide de milli mücadele hakkında fetva verdi. Dürrizade Fetvası, Anadolu'daki milli mücadele harekatının padişah ve halifeye karşı bir isyan olduğu, bu harekatın içinde bulunanlara karşı saldırı yapılmasının gerekli olduğu, yakalandıklarında öldürülmelerinin dinen vacip olduğu, bu mücadelede öldürülürler ise şehit olacakları, on Nisan bin dokuz yüz on dokuz Ankara Müftüsü Rifat Börekçi'nin Müftü Mehmet Rifat Efendi'nin yaptığı bağış toplama faaliyetlerinin sonucunda Ankaralılar kırk altı bin beş yüz lira toplayıp heyete teslim etti. Bu fetvaya karşı Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi, bu suretle aslında istemediği halde düşman devletlerinin zoru ve kandırması ile, olaylara ve gerçeğe uymayarak çıkarılan fetvalar, Müslümanlar için şeriatça dinlenir mi ve ona uyulur mu? Cevap, Allah en iyi bilir ki, uyulmaz. Bu fetva üzerine Ankara Müftüsü Mehmet Rifat Efendi, Damat Ferit Paşa hükümeti tarafından müftülük görevinden azledilmiş, idamına karar verilmiş ve idamın infazı için yakalanarak İstanbul'a getirilmesi istenmiştir. Bu karar Padişah Vahdettin tarafından on beş Haziran bin dokuz yüz yirmide, yakalandığında muhakeme edilmek üzere, onaylanmıştır.
İstanbul'un on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İtilaf Devletleri tarafından resmen işgal edilmesiyle, meclisi de basmışlar ve bazı milletvekillerini tutuklayarak Malta'ya sürgün etmişlerdir. Onların bu kararını, Padişah Vahdettin'in Meclisi Mebusan'ı kapattığını belirten on bir Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihli İrade-i Seniyyesi takip etmiştir. Bu durum karşısında Ankara, on dokuz Mart bin dokuz yüz yirmide Mustafa Kemal, şu halde, başkentin dokunulmazlığı ve bağımsızlığı ile devletin kurtuluşunu temin edecek tedbirleri belirlemek ve uygulamak üzere millet tarafından, olağanüstü yetkilerle donatılmış bir meclisin, Ankara'da toplanmaya davet edilmesi ve dağılmış olan mebuslardan Ankara'ya gelebileceklerinde bu meclise katılmaları zaruri görülmüştür. Bu nedenle, aşağıdaki talimatlara göre seçimlerin icrası, sizden beklenmektedir. Alınacak tertibatı şu şekilde açıkladı. Bir kerim olan Allah'ın yardımıyla Nisan'ın yirmi üçüncü Cuma günü Cuma namazını müteakip Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılacaktır. İki vatanın istiklali ile hilafet ve saltanat makamının kurtarılması gibi en mühim ve hayati vazifeleri ifa edecek olan Büyük Millet Meclisi'nin açılışını Cuma gününe tesadüf ettirmekle o günün bereketinden istifade edilecektir. Açılıştan önce tüm mebuslarla birlikte Hacı Bayram-ı Veli Camii Şerif'inde Cuma namazı kılınarak Kur'an ve namazın ışığından feyiz alınacaktır. Namazdan sonra Lihye-i Saadet ve Sancak-ı Şerif ile birlikte meclise gidilecektir. Meclise girilmeden önce dua okunacak ve kurbanlar kesilecektir. Bu törende Hacı Bayram-ı Veli Camii Şerifinden meclise kadar Kolordu Komutanlığınca askeri kıtalar ile özel tertibat alınacaktır. üç Kur'an hatmi, uğur ve bereket getirsin diye Cuma namazından sonra meclis önünde tamamlanacaktır. dört Mukaddes ve yaralı vatanımızın her köşesinde, minarelerde salat-ı şerife okunacaktır. Hutbe sırasında halife ve padişahımızın adı zikredilirken kendilerinin ve tüm memleket halkının bir an evvel felah ve saadete nail olmaları için dua edilecektir. Milletin vekillerinden oluşan Büyük Millet Meclisi'nce her bir ferde verilecek vatan görevinin yerine getirilmesinin zorunlu olduğu hakkında vaazlar verilecektir. Her tarafta cuma namazından önce münasip surette Mevlid-i Şerif okunacaktır. beş İş bu tebliğin hemen yayınlanması ve duyurulması için her vasıtaya müracaat olunacak ve hızlıca en ücra köyler ve en küçük askeri birimler ile ülkenin tüm teşkilat ve kurumlarına ilan edilmesi temin edilecektir. Ayrıca bu tebliğ büyük afişler halinde her tarafa asılacak ve mümkün olan yerlerde basılı olarak çoğaltılıp dağıtılacaktır. altı Cenab-ı Hak'tan tam bir muvaffakiyet için niyaz edip yalvarıyoruz. Temsil heyeti namına Mustafa Kemal.